Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün normalden çok farklı bir videoya geldik arkadaşlar. Bugün hiç pas yapmadan oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Sadece kaleciye şey yaparken, başlarken korner, taç. Başka kullanmamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Bu takıma karşı maç yapacağız. Kanala abone olup like atın arkadaşlar. Aşağıdan like'ınızı atın. Bir de anketimiz var YouTube'da. Ona da oyunuzu atın. Ona göre PES Minecraft ikisinden birisinden video çekeceğiz artık. Seçin, ona göre videomuz gelecek. Şimdi maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, oyuncularımız da ısınıyor arkadaşlar. PES bayağı güzel olmuş. Bakalım. Oynayacağız bakalım bugün. VS falan atmak isteyen yorumlara yazabilir arkadaşlar. Evet, passız maçımız var. Hep çayan deneyeceğiz öyle yani. Çayam deneyerek maçı oynamaya çalışacağız. Evet. Çok olmadı. Ama passız sonucu merak ediyoruz yani. Pas çok az deneyeceğiz yani öyle. Evet, Beckenbauer. Ah, bastık yanlışlıkla. Ay geliyor. Türkiye maçı var arkadaşlar. Yeniyor. Allah, bastık yanlışlıkla. Az zor maç olacak. Olmuyor ki, çayım atamıyor arkadaşlar ya. Bak. Eğim hep gidiyor. Az internet kötü arkadaşlar gibi. Ama bu da pas atmazsak yapamayız ki. Evet, yine bastık yanlışlıkla. Cristiano Ronaldo.
Çok zor abi. Ben de rakip ceza sahasında sıfır pas yaparım arkadaşlar. Kendi sahamızda çünkü. Şimdi defansa gelince olmuyor. Rakibin şu çizginin sol tarafında yapacağız tek. Yapmayacağız pas. Diğer tarafta serbest olsun. Evet. Burada sadece bir de yapacağız. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Güzel bir şut. Kaleci tuttu. Arkadaşlar kanala abone olun. Kanala abone olmuyorsunuz. Olmaz bak böyle. Bir de like de atarsanız çok seviniriz. Allah bu ne? Tüh be olmadı. Evet, aldık topu. Ronaldo. Çekti sonra. Ronaldo olmadı. Geçemedik ya. Oho. Aldık. Allah bastık ya. Alışık olunca hep basıyoruz arkadaşlar yanlışlıkla. Hazard'a artık basar. Çok çalım yapabiliyoruz diye. Hazard çok güzel çalım atıyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Şu anda gol olmadı daha. Tamam. Geçtik, artık atmayacağız. Oo. Çektik solumuza. Doğrudan muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol attık arkadaşlar. Çok güzel attı. Füze gibi gitti o ama. Oyun bayağı değişmiş. Bayağı bir oyuncunun yüzdeyi güzel olmuş arkadaşlar. Evet. 1-0 öne geçtik. İlk yarının son saniyesinde.
İlk yarımız bitti arkadaşlar. Eğer abone olmadıysanız bir abone olun arkadaşlar. Abone olursanız çok güzel olur valla. Evet, attık. Atamadık çağırmıyor ya. Allah. Çok iyi attı arkadaşlar rakip. Tamam, at pas. Eden Hazard. Koştuk ama. Ama dedik. Fernando Torres. Allah. Faul oldu. Abi kırmızı verirsin. Aa, sarı verdi. Güzel. Adamımız düşürdü arkadaşlar ya. Bundan Ronaldo'yu açacağız. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Bakalım atabileceğiz mi? Hadi bakalım. Cristiano Ronaldo. Ayışamadık bunu arkadaşlar ya. Yeni. Atma şekli çok garip. Evet. Raul. Koş. Oha. Bu nasıl bir faul? Aa, aynı adam. Kırmızı ver. Ya bir şey var. Çok fena faul yaptın abi. Kırmızı verebilirsin hemen. Ama vermedi ya. Biz bir adam değiştirelim arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet. Evet, maçımız devam ediyor arkadaşlar. Evet. Roberto Carlos. Attık bakalım. Kaleci tuttu. Messi'yi koyduk çayımcı. Fake atacaktık. Olmadı.
Allah. Rakip de güzel attı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Aldık Messi. David Villa. Villa. Evet, kalecimiz tutuyor. Çok bir şey olmadı maçta ama güzel gibi. Roberto Carlos koş. Allah. Allah. Allah, çok değişik çalım attık. Evet, rakip geliyor. Rujiski. Neymar aldık arkadaşlar. Neymar Junior. Neymar ama dirsek attı adam. Neymar geçemedi. San anla. Oha, nasıl paslaşıyor. Evet. Maçımız bitti arkadaşlar. Güzel maç oldu. Raul'un tek golüyle kazandık. Aslında bayağı şut atmışız ama çok az gol oldu. Kaleciye çok iyiydi. Kaleci var hep ikinci sırada ama gol çok güzeldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sana da söyle.